Üç tane. Biri kredi kullandı.
E, el üstü üzerinden kredi, faizsiz kredi kullanımını gerçekleştirdik. En azından e, üretim şeye hazır. E, yani sizin vereceğiniz karara hazır.
Malatya için bizim başka bir anlamda kayısı ve kayısı ile ilgili tüm süreçler devletimizin, bakanlığımızın e, elbette ki Toprak Mahsulleri Ofisi'nde sürekli gündeminde ve takibinde olan hususlardır. iki bin yirmi yılında biliyorsunuz bu Toprak Mahsulleri Ofisi ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ile birlikte bu lisanslı depoyu e, faaliyete geçirmiştik yapımını tamamlayarak. E, ve o sene de ilk defa e, kayısı e, üreticilerimizden alma imkanını bulmuştuk. Bu e, tesisin Malatya için anlamı çok büyük. iki bin yirmiden beri dört yıldır bu altı bin ton kapasiteli Türkiye'de de tek kayısı lisanslı deposu e, hiçbir eksiği olmadan faal halde ve şu anda da işler durumda. Yönetimiyle, buradaki yönetici arkadaşlarımızla, istihdam ettiğimiz personelimizle görev hazır. Ama baktığımızda yapıldığından bugüne hiç dolmadı bu. E, tam olarak dolmadı. altı bin ton kapasiteye hiç ulaşmadı. Bugün de baktığımızda işte bin yüz ton civarında bir ürün var ki bunun e, ancak çok çok küçük bir kısmı lisans depo kriterlerine uygun ELÜS belgesine sahip. Bu şunu gösteriyor. Demek ki biz fazla anlatamadık. Malatya üreticimiz e, bu lisans depodan yararlanma imkanlarını tam anlamadı veya anlayamadı. Buraya ürünü koyduktan sonra ürünün kalitesine göre, onun kriterlerine göre e, belirlenecek olan değerde e, elektronik ürün senedini alıp her zaman ticarete konu edebiliyor. Ama bunun yanında o süreçte ürünün sahibi kendisi ol-, olması halinde Ziraat Bankası'na gidip sıfır faizli kredi kullanabilme imkanı var dokuz ay süreyle. Buraya ürün teslim ettiği zaman, satışa konu ettiği zaman e, stopajı, e, S G K primini ödememe imkanı var. Ayrıca buraya ürünü getirdiği için nakliye desteğini Tarım Bakanlığı'ndan alma imkanı var. Analiz desteğini alma imkanı var. Depo kirasının da yüzde altmışını alma imkanı var. Yani oldukça büyük avantajlar var. Bunları hep söylemeye devam edeceğiz. Üreticimiz bilsin, duysun, e, bu tesis çalışsın istiyoruz. Biliyorsunuz kayısı Malatya için çok özel bir ürün. Ülkemiz için çok önemli ve değerli bir ürün.
Ee, bazen rekolte düşük olur, bazen biraz daha yukarıda olur. Bu fiyat dalgalanmaları da üretici aleyhine veya lehine tecelli eder. Bizim görevimiz üretici aleyhine e, fiyatların oluşması halinde bunu izlemek, gerekmesi halinde de bir alım politikası uygulamaktır. Bu süreci başından beri takip ediyoruz. Malum başka ürünler de var ülkemizde, birçok ürün var. T M O'nun asıl ana görevi hububat ve bakliyattır. Bu tali ürünleri de takip ederiz, izleriz. Bugün, dün ve bugün bu e, Malatya'da bulunuyorum işte dün akşamdan beri. E, piyasanın aşağı yukarı şekillendiğini görmek mümkün. Ama e, beklentiler var tabii, ihtiyaçlar var. E, bunu buradaki görüşmelerimizden, aldığımız izlenimlerden bakanlığımızla paylaşacağız. Tabii Tarım Bakanlığı ile birlikte ilgili finans ya da e, ekonomi yönetimiyle de paylaşacağız. E, ondan sonra bir yol haritası belirlenmiş olacaktır. Ümit ediyorum e, iki bin yirmi dört yılı kayısı üreticisi daha iyi olur. E, Malatya'nın e, ihracatta önemli bir gücü var. <clears throat> Bu gücün kaybolmaması lazım, korunması lazım. Ama burada esas olan şudur: bir üreticinin maliyetine göre ürünün değerini kar ederek veya ürettiğine layık bir şekilde değer bulmasını sağlamak. İkincisi de ülkemizin ihracattaki rekabet üstünlüğünü kaybetmemek. Yani bu iki eksene çok iyi dikkat etmek lazım. Çünkü sürdürülebilirlik, yani devamlılık bununla mümkündür. Bir tarafı çok yüksekte tutarsanız öbür tarafı aksatmış olursunuz. Ee, dediğim gibi e, kayısı bu özel e, niteliğinden dolayı bu izlemeyi hak ediyor. Ee, inşallah hayırlı günler de olur, çalışmalar da olur, bereketli bir dönem geçirir. Maliyetlere mutlaka bakarız. Bunu e, en ayrıntısına kadar inceleriz ve takip ederiz. İhracat rakamlarına bakarız. Piyasada oluşan fiyatlara bakarız. Burada üreticinin zarar etmeyeceği fiyatlar önemlidir. Toprak Mahsulleri Ofisi hiçbir zaman üst fiyat vermez. Bunu takip eden üreticilerimiz çok iyi bilirler. Biz eşik fiyat veririz, refer, referans fiyat. Yani bu fiyatın altında bir fiyat oluşursa biz buradayız deme fiyatıdır. E üzerinde olursa ondan da memnuniyet duyarız. Bu hangi ürün olursa olsun üretici lehine gerçekleşecek fiyatlardan memnuniyet duyarız ama belli bir referans fiyat, eşik yani taban fiyat oluşturması ihtiyacı olursa o zaman biz müdahale ediyoruz. E, bu süreç aşamasındayız şu anda. E, yani üretici e, T M O'nun veya devletin izlediğini, takip ettiğini, yakından e, izlediğini bilmesi lazım. Ama e, beklentisi de e, şu aşamada referans fiyat noktasında olması gerekir. Bu tabii karar tek başına veya bir kurumla verilecek bir karar değil. Çünkü ciddi bir finans e, kullanımı var. Ciddi bir e, fiili olarak alım dönemi olabilir.